Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Daha önce Call of Duty Mobile P C'de nasıl oynanır, en iyi emülatör indirme adında bir video yapmıştım. Üstünden tam iki ay geçmiş ve bana şöyle bir yorum geldi. otuz iki bit indirme sekmesi bende yok. Ben de bunun üstüne GameLoop otuz iki bit download sekmesinin yerini tarif ettim ama biraz boşuna tarif ettim. Böyle bir yorum bu videonun altına geldiyse demek ki bu videoyu bu adam izledi diye düşündüm. O zaman otuz iki bit indirme sekmesini bulamaması imkansız dedim ve siteye girip kendim bakayım dedim. otuz iki bit seçeneği artık yok. Sadece Download GameLoop yazan mavi bir buton var, o kadar. Zamanında yaptığım videoda bunun altmış dört bit olduğunu söylemiştim. Ne kadar aradıysam da otuz iki bit indir sekmesini bir türlü bulamadım. Peki şimdi ne yapacağız? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi GameLoop'un resmi sitesindeyim şu anda ve otuz iki bit indirme seçeneği artık yok. Ee, birazcık araştırdım ama maalesef bu sitede öyle bir seçenek bulamadım. GameLoop'u otuz iki bit olarak indirebileceğimiz farklı bir site buldum. Linkini videonun altında veriyor olacağım. Şimdi bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. otuz iki bit GameLoop'u indiremediğiniz için belki de altmış dört bit GameLoop'u indirip bilgisayarınıza kurmuş olabilirsiniz. Ben zaten videonun altında linki vermiş olacağım. Oradan otuz iki biti indirebilirsiniz ama eğer bilgisayarınızda altmış dört bit GameLoop yüklüyse bunu bilgisayardan tamamen kaldırmanız gerekiyor. Tamamen nasıl silinir? Gelin size onu göstereyim. Eğer tamamen altmış dört bit sürümü kaldırmadan otuz iki bit GameLoop'u bilgisayara kurarsanız belli başlı sıkıntılar, problemler yaşayabilirsiniz. Gelin size tamamen nasıl kaldırılır onu göstereyim. GameLoop'u bilgisayardan tamamen kaldırmak için arkadaşlar ilk önce denetim masasına girip program kaldır kısmına tıklıyoruz ve burada GameLoop'u bulup siliyoruz. Sonra C sürücüsüne girip temp klasörü var. Bunu da siliyoruz. Yine C sürücüsünde program data isimli bir klasör olacak. Bu klasörü belki siz görmüyor olabilirsiniz. Buradan görünüm sekmesinden gizli öğeleri seçerek görünür hale getirebilirsiniz. Program dataya girip buradaki Tencent isimli klasörü siliyoruz. Eğer silinmiyorsa yeniden dene diye bir seçenek çıkıyorsa klasörün içine girip tüm klasörleri seçin. Öyle silmeyi deneyin. Silinebilenler silinsin. Yine C sürücüsünde kullanıcılara girelim. Buradaki adınız neyse o klasöre girin ve burada AppData klasörü var. Görünmüyorsa yine aynı şekilde görünüm kısmından açmayı unutmayın. Lokal klasörüne girip Tencent klasörünü silelim. Geri gelip roaming klasörüne girelim. Aynı şekilde yine Tencent klasörünü silelim. C sürücüsüyle işimiz artık bitti. Sıra geldi Regedit ayarlarına. Başlat kısmına Regedit yazıp buradan kayıt defteri düzenleyicisini açalım. H K Current User yazan kısmı açalım. Buradan software'i açalım. Aşağıda Tencent var, bunu silelim. Ondan sonra H K Local Machine isimli bir klasör var yukarıda. Software'i oradan açalım. Sayfanın altında otuz iki WoW altmış dört otuz iki Node klasörüne girip Tencent klasörünü silelim. Son olarak C sürücüsüne tekrar girelim ve buradan Program Files'a girip T X Game Assistant klasörü varsa eğer onu da silelim ve işlem bu kadar. GameLoop tamamen bilgisayarımızdan silindi ve yeni sürümü indirmeye hazırız. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. F P S'iniz yüksek, nişangahınız isabetli olsun. Görüşmek üzere.